Geçmiş zamanlarda doğum yaptıran kadınlar ellerine doğan bebeklerin ölüm şekillerini görürlermiş. Ta ki bir kadın ölümü göze alıp bu gücü reddedene kadar.
Ölüm soğuk. Elime doğan bebeklerin ne zaman öleceğini görmemin ne anlamı var ha? Söyle bana, ne anlamı var?
Yine de bunun bedelini biliyorsun, değil mi?
Ne zaman ölüyorum?
Bunu insanlara sen söyleyeceksin.